Bu video, Cetrotide enjeksiyonunun doğru ve güvenli şekilde uygulanmasına yönelik eğitim rehberidir. Lütfen adımları dikkatle izleyiniz. Kutunun içinden bir adet toz flakon, büyük ve küçük iğne uçları, enjeksiyon suyu ve alkollü mendil çıkar. İlk olarak büyük iğne ucunu enjektöre takıyoruz ve içindeki tüm suyu toz flakona enjekte ediyoruz. Flakonu hafifçe çevirerek ilacın çözülmesini sağlıyoruz. Ardından aynı iğne ucu ile tekrar enjektöre geri çekiyoruz. Büyük iğne ucu göbekten vurmak için uygun değildir. Bu nedenle çıkartıp yerine küçük iğne ucunu takıyoruz. İlacı göbek deliğinizin iki parmak sağına veya soluna dik açıyla uyguluyoruz. Enjeksiyon sonrası uygulama bölgesinde hafif kızarıklık veya yanma hissi olabilir. Bu normal ve geçici bir durumdur. Sağlıklı günler.